Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size Score Hero nasıl hileli indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, açıklamaya linkini bırakacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk başta Chrome'a giriyoruz. Buraya Score Hero APK yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Oyunumuz paraleli. Buradan aşağı iniyoruz. Burada Score Hero yazan şeye tıklıyoruz. Burada 6 saniye bekliyoruz. Oyunu indir diyoruz. Böyle bir yere gelmemiz lazım. Mavi tuşa tıklıyoruz burada. Tike tıklıyoruz. Yine mavi tuşa tıklıyoruz. Ondan sonra tamam diyoruz. Oyun indirilmeye başlıyor. Arkadaşlar 90 olsun, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz indi. Hemen oyunumuzun üzerine tıklıyoruz. Burada yükle diyoruz. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim, açıklamaya linkini bırakacağım. Arkadaşlar insin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Hemen açıyoruz. Evet arkadaşlar, oynat diyoruz. Hemen göstereceğim ben size hileyi.
Are you ready to impress? Let's start with some basic shooting practice. To kick the ball, draw a line for the path of the ball. What a finish. Now try and find the top corner. Great finish. Good going so far. Now, let's pass and move, draw a line to your teammate ball and create a chance to score.
Mesela arkadaşlar.
The keeper's blocked that one.
Mesela ata bir dakika ya.
Oh, nice finish. Play the ball into space ahead of your teammate to get a clear shot on goal. And he scored.
You're showing a good eye for goal. How about long passes? Draw a line to your teammate's head for an aerial cross. This will help prevent the opposition. What a finish. You're progressing well. Let's see how you do taking to bend your shots. Simply curve your line in the path of the ball. Great technique. Well, he'll be delighted with being offered his first professional contract of his career.
Arkadaşlar hilemiz bu. Sınırsız hakkımız var. Sınırsız enerji ve zaman hakkımız var. Hilemiz bu kadar arkadaşlar. Yani oynayınca biraz hemen göstereyim yine hileyi.
It's a reserve game, so all these players, some poor defending, and there are players to score here.
Mesela böyle yanlış attık. Yanlış atmadık da.
Shoots! He got a
Mesela böyle yanlış vurduk. Burada hemen tık var 10 tane. Mesela bir daha yanlış vuralım.
Shoots! That
Burada yine 10 tane var.
shoots! Oh, the keeper.
Yine böyle mesela.
He shoots! They've struck back. Referee.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoları istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.